Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber PUBG oynayacağız. Şu şekilde oynayalım. Yani ben profesyonel bir oyuncuyum. Adım YR Komik. Bakmayın kusuruma yaptım. Arkadan biri bana dayıyor. Lan köpek git Allah Allah. Manyak ya. Yuh lan.
Ben böyle yapayım, sen de böyle yap.
Orangutan gibi atlıyor. Hayvan. Bana ne ya?
30 saniye oldu. 5, 7 dakikada kapat. 7 dakika. Şarj 4. Hani şarj 4 bak.
2'ye kadar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani gacılar güzel. Yani şu şekilde adamın anasını da acıverde boyar bunlar. Oğlum harbiden ha çıtır takmış lan. Hani ne çıtır daha bizim Suriye <laughs> karlarından iyi gacı yok.
Good luck, mates.
Ne diyorsun lan bozuk anahtar. Gulu gulu Max'miş Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu. Arkadaşlar bakın yani bizim kıyafetimiz öyle bicikli micikli <laughs> değil yani. Arkadaşlar bu şekilde yani sizi çok sıkmak istemiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmayanları yani biz mafya çetesiyiz. Abone olmayanları yani ortadan 7'ye böleriz.
Yalandır yalan.
Arkadaşlar şöyle Pochinki'ye atlayacağız. Yani bildiğimiz Pochinki.
Lan ben adamı takip ediyormuşum. Adam bir yere atlattırdı bizi.
Arkadaşlar yani kusura bakmayın adamı takip ediyordum. Arkadaşlar şöyle yani haritamıza bir bakalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olun lütfen. 7 abone olmaya çok az kaldı. 7 abone olabiliriz. Evet. Alt üstü bir abonemiz daha. Bu videodan sonra bir de milyoner oluyormuşum. Elon Musk'ı geçiyormuşum.
Lan şarj 3 kaldı.
Arkadaşlar videomuzu burada bitireceğiz. PUBG'ye bu kadar. Yani PUBG böyle oynanıyor.